Ne durumdayız?
Destek ekiplerinden hala cevap alamıyoruz başkanım.
Bu hastane etrafındaki çatışmaya destek için gidenleri dert test ettiler herhalde.
Her şey yoluna girmişken, siyah inciyi almışken...
Uzay, Ömer'i hemen bulmamız gerekiyor. Hemen.
Öncesinde ambulansın rotasını tespit etmemiz lazım. Hala yol üstündeyken yakalama şansımız olabilir belki.
Aynen. Tüm birimleri bildirin. Gürcan sen de e, yerel unsurlarla temasa geç. O ambulansın konumunu hemen bulsunlar. Arkadaşlar kendinize gelin. Ömer'den vazgeçmiş falan bir durumumuz yok. Ömer'i hemen bulmamız gerekiyor. Ömer'i bulamadığımız her dakika ondan uzaklaşmış sayılıyoruz. Hadi, hadi arkadaşlar.
Sen gözlem uydularından bir sonuç alabilir miyiz diye gözden geçirir misin?
Hemen.
Son durum nedir? Bir şey bulabildin mi?
Ortalık çok karışık Halit Başkan.
Peki bilgi alabileceğin kimse yok mu etrafta?
Yok, örgütçülerin tamamı neredeyse çatışmada öldü Halit Başkan.
Bak, Ömer'e en yakın kaynak sensin. Bir uç bulman gerekiyor.
Anlaşıldı Halit Başkan. Bulacağım. Bulacağım Halit Başkan. Nerede lan? Nerede?
Kim nerede? Ne diyorsun?
Ömer nerede oğlum? Ömer nereye götürdünüz? Kim olduğunu biliyorum.
Bulamazsın artık onu. Çoktan uzaklaşmışlardır.
Konuş.
Sarı kafa. Mitçi'yi o aldı. Bizi buraya da o getirdi.
Halit Başkan, Ömer'i kimin götürdüğünü bulmuş olabilirim. Sarışın buralardaymış. Büyük ihtimalle o götürdü.
Francis mi? Ömer orada olduğunu söylemişti.
Kansız şerefsiz.
Bak, o senin evladın olduğu kadar devletin de evladı. Ve devletimiz hiçbir evladını geride bırakmaz. Zor durumda bırakmaz. Elimizdeki tüm imkanlarla ne gerekiyorsa her şeyi yapacağız. Sen şimdi yola çık. Biz seni yönlendireceğiz. En kısa zamanda Ömer'i bulman gerekiyor.
Anlaşıldı Halit Başkan. Anlaşıldı.
Artık seni kimse elimden alamaz.
İyi plandı. O kadar adam içinden çıkmak kolay değil.
Senin de zamanlama müthişti. İyi atıştı.
Hep bu anı beklemiştim. İyi denk geldi.
Sevgilin nerede? Ömer de burada olur diye düşünmüştüm. Yoksa hala ayağa kalkamadı mı?
Eğer bir daha Ömer'in adını ağzına alırsan o çeneni kırarım.
Kardeşimi kalleşçe vuran bu muydu?
Ömer'in de ne çok seveni varmış gerçekten. Şaşırdım.
Konuş konuş. Son sözlerini de söyle. Seninle bizzat ben ilgileneceğim.
Geç.